bir. İlahi İsim. Yehova Şahitleri, Tanrı'nın tek gerçek adının yani Tanrı'nın tanıtılması gereken ismin Yehova olduğuna inanır. Ancak kutsal kitapta Tanrı'nın birçok ismine yer verilir. Tanrı, İbranice Elohim, Yaratılış birinci bölüm birinci ayet. Her şeye gücü yeten Tanrı, İbranice El Şaddi, Yaratılış on yedinci bölüm birinci ayet. Rab, İbranice Adonai, Mezmurlar sekizinci bölüm birinci ayet. Rabbin kahinleri. Yeni Antlaşma'da İsa, havarilerin söylediği gibi Tanrı'dan baba olarak söz etti. birinci Korintliler birinci bölüm üçüncü ayet ve Matta altıncı bölüm dokuzuncu ayet. iki. Üçlü birlik inancı. Yehova Şahitleri, üçlü birlik inancının kutsal kitaba aykırı olduğuna inanır. Bu kelimenin kutsal kitapta yer almadığını ve Tanrı sözünün tek bir Tanrı'yı vurguladığını belirtir. Kutsal kitapta tek bir Tanrı olduğu gerçeği bulunsa da, kutsal yazılarda üç kişinin Tanrı olarak adlandırıldığı doğrudur. Baba, Oğul, İsa ve Kutsal Ruh. Her biri ilahi niteliklere sahiptir. Her yerde bulunan, Mezmurlar yüz otuz dokuzuncu bölüm yedinci ayet, Matta yirmi sekizinci bölüm yirminci ayet. Her şeyi bilen, Yeremya otuz ikinci bölüm on yedinci ayet, Yuhanna ikinci bölüm bir ila on birinci ayetler, Romalılar on beşinci bölüm on dokuzuncu ayet. Ebedi olan, Mezmurlar doksanıncı bölüm ikinci ayet. Her biri Tanrı'nın işini yerine getirir. Örneğin dünyayı yaratmak gibi. Baba, Oğul ve Kutsal Ruh. Ayrıca Kutsal Kitap üçlü birlik inancını vurgular. Bu nedenle üçlü birlik inancı için doktrinel destek oldukça güçlüdür. üç. İsa Mesih. Yehova Şahitleri, İsa'nın dünya var olmadan önce baş melek Mikail olarak Yehova tarafından yaratıldığına, Tanrı kadar güçlü ve yüce olmadığına inanır. Ancak kutsal kitapta İsa, Tanrı'dır ve babayla aynı ilahi doğaya sahiptir. Eski Antlaşma ve Yeni Antlaşma karşılaştırıldığında İsa'nın Yehova ile aynı olduğu anlaşılır. Ayrıca kutsal kitapta İsa'nın kendisinin melekleri yarattığı ve meleklerin ona tapındığı görülür. dört. Enkarnasyon. Yehova Şahitleri beden alıp dünyaya gelen İsa'nın sadece bir insan olduğuna inanır. Bu inanış, kutsal kitabın Tanrılığın bütün doluluğu bedence Mesih'te bulunuyor öğretisini ihlal etmektedir. Doluluk kelimesi toplama anlamına geliyor. İlah, Tanrı'nın doğasına, varlığı ve niteliklerine atıfta bulunuyor. Bu nedenle İsa, bedensel olarak Tanrı'nın doğası, varlığı ve niteliklerinin toplamıdır. İmmanuel yani İsa, Tanrı bizimle anlamına gelir. beş. Diriliş.
Yehova Şahitleri İsa'nın bedensel olarak değil, ruhsal olarak ölümden dirildiğine inanır. Ancak kutsal kitapta İsa etten ve kemikten bir bedene sahip olduğunu belirtti. Öğrencileriyle birlikte yemek yiyen İsa, dirilişin ardından gerçek bir fiziksel bedene sahip olduğunu kanıtladı. Bu durum kendisine fiziksel olarak dokunan takipçileri tarafından doğrulandı. altı. İkinci Geliş. Yehova Şahitleri, ikinci gelişin bin dokuz yüz on dört yılında meydana gelen görünmez ve ruhsal bir olay olduğuna inanır. Oysaki kutsal kitap ikinci gelişin fiziki ve görünür biçimde gerçekleşeceğini bildirir. Ayrıca ikinci gelişe doğaüstü olaylar eşlik edecek ve her göz onu görecek. yedi. Kutsal Ruh. Yehova Şahitleri, Kutsal Ruh'un Tanrı'nın kişisel olmayan bir gücü olduğuna ve ayrı bir kişi olmadığına inanır. Oysaki Kutsal Kitap'ta Kutsal Ruh üç temel niteliğe sahiptir: Akıl, duygu ve irade. Ayrıca Kutsal Ruh öğretir, tanıklık eder, görevlendirir, buyruk verir ve aracılık eder. Kutsal Ruh, üçlü birliğin üçüncü kişisidir. sekiz. Kurtuluş. Yehova Şahitleri, kurtuluşun Mesih'e iman ve dini kurallara itaat etmeyi gerektirdiğine inanır. Ancak kutsal kitapta dini kuralları kurtuluş için gerekli görmek, sevindirici haberi geçersiz kılar. Kurtuluş insanın davranışlarına değil, tamamen Tanrı'nın hak etmediğimiz lütfuna dayanır. İyi işler kurtuluşun temeli değil, meyvesi veya sonucudur. Efesliler ikinci bölüm sekiz ila onuncu ayet, Titus üçüncü bölüm dördüncü ila sekizinci ayetler. dokuz. İki kurtarılmış halk. Yehova Şahitleri Tanrı'nın iki halkı olduğuna inanır. bir. Meshedilmiş olan yüz kırk dört bin kişi cennette yaşayacak ve Mesih'le birlikte hüküm sürecek. iki. Diğer koyunlar, yani diğer tüm imanlılar, yeryüzündeki cennette sonsuza dek yaşayacak. Oysaki kutsal kitapta Mesih'e iman eden herkesin göksel bir yaşama çağrıldığı belirtilir. Aynı kişiler yeni yeryüzünde de yaşayacaklar. on. Ruh inancı. Yehova Şahitleri insanların ruhani bir doğası olduğuna inanmaz. Ruh, kısacası bir kişinin içindeki yaşam gücüdür. Ölümle birlikte bu güç bedeni terk eder. Kutsal kitaptaysa ruh kelimesi çok yönlüdür. Kelimenin anahtar anlamlarından biri, insanın ölümden sonra varlığını sürdüren maddi olmayan özüdür. Kutsal kitaba göre inanmayanlar ıstırap çekerken, imanlılar cennette mutluluk içindedirler. on bir. Cehennem. Yehova Şahitleri cehennemin sonsuz ıstırap yeri değil, insanlığın ortak mezar yeri olduğuna inanır. Kötüler yok edilir, cehennem bilinçsiz bir yok olma halinden ibaret olur. Ancak kutsal kitaba göre cehennem, sonsuz ıstırabın yaşanacağı gerçek bir yerdir.